Ev sahipleriyle kiracılar arasında bir savaş var, zaten görmüşsünüzdür birçok habere. Bizim meşhur ekonomist, ekonomiye fısıldayan adam krizi bir türlü toparlayamadığı için sürekli yeni yeni çalışmalar yapıyor ama hala asıl nedeni çözemediği için enflasyon resmen kıçımızda şov yapıyor. Her sene kira fiyatları katlana katlana ilerliyor. Geçen sene bu zamanlarda ödediğim kira 3500 lira mı neydi? Ya da 2500 lira. Şu ansa kiram 20 bin liraya geldi. Birkaç ay sonra zam yapılacak. 25 ile 30 bin lira arası bir şeye dönüşür diye düşünüyoruz. Belki ev sahibi diyecek ki 40 bin lira. Hiç belli olmaz çünkü biraz ev sahibimiz de aç gözlü biri. Biraz da deli biri. Mesela kira vakti geliyor 10 ile 13 arasında. Bu ne demek? Bu 3 gün içinde ödeyebilirsiniz demek. Ayın 10'unda sabah 9'da mesela bankalar açılıyor ya. Saat 10'da aramaya başlıyor. Kira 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 diye. Bakalım zam geldiğinde neler yapılacak. Son dönemlerde %25 kira limiti de kaldırılıyormuş gibi bir söylenti duydum. Kaldırılabilir. Mehmet Şimşek bu konuda açıklama yaptı diye gördüm. Kısıtlamaya çalıştıkça olaylar daha da arttı. Cinayetler bile işlendi sırf bu olay yüzünden ve ben bu konuda <laughs> şöyle bir düşünceye girdim. Hayattaki birincil önceliğim artık bir ev sahibi olmak Kadıköy'de. Tabii şu an o kadar para bulmak biraz zor olabilir. Çünkü 6 milyon liradan başlıyor. Ama bulduğum ilk fırsatta o ev işi için zorlamalara başlamam gerekiyor. Çünkü enflasyon dönemine bir girdiğin an Türkiye zaten 10 yılda bir kriz yaşayan bir ülke. Fazladan bir stresin olmuş oluyor ve ağır bir stres oluyor. Geçenlerde bir kiracı ev konusunda anlaşmazlık yaşadığı için bir evi havaya uçurdu. Videodaki görüntülerde mesela Ankara'dan 5 aydır kişi kirasını ödemiyormuş. Bunun üstüne birden ortadan kaybolup evi bu hale getirmiş. Abi bu nedir? Kiranı ödeyemiyorsundur, tamam onu anlarım. Yeni bir alternatifler bakmaya çalışırsın vesaire, bir davalık vesaire bir şeyler olunur. Ama bu bildiğin karşı tarafa küfretmek. Ve bu tarz haberleri artık daha da sık görmeye başladık. Evi rezil bir halde bırakıp da kaçmaya çalışıyorlar. Bunun şu yüzden rahatlığı var. Bu ev konularında mahkemeler kilitlendi. En erken 5 ay sonraya randevu veriliyor. Bunun rahatlığıyla birlikte bazıları çok salıyor. Aşırı saygısız hareketler. Kanunlar bu konuda ne diyor bilmiyorum. Kanunlar bu konuda ne diyor bilmiyorum. Büyük ihtimal sadece temizlik masrafı yaptırılsın, o da ev sahibine ödensin tarzında bir tazminat veriyordur. Bana kalırsa bu tarz şeyin bedeli sırf başkalarına emsal olsun diye. Temizlikçi bedeli kaç para mesela, diyelim ki 10 bin lira. Yapıştırıyorsun o kişiye 100 bin liralık bir ceza. Bak ev sahibiyle anlaşamazsın, o ayrı. Ama bu çok ayrı bir konu. Mesela geçen de evi patlatıyor. Bu evi patlatan kişiyi zaten cinayete teşebbüsten dolayı şöyle bir 20-25 yıl <laughs> vermen gerekiyor normalde. Sırf diğerleri korkacak. Aa diyecek, böyle bir şeye kalkışırsak sonumuz bu olabilir. Cezasızlığın veya az ceza almanın karşılığında bu tarz gevşek hareketler yapabiliyor insanlar. Bomba olayı olmasa da evin ağzına sıçılması konusunu mesela bizim İnegöl'deki evin alt katında da yaşayacağız. Onlar da yaklaşık 6-7 aydır kira vermiyor zaten. Ki öyle kiraları da 20 bin lira değil bu arada. Piyasanın onda biri kadar kirayı veremiyorlar. Artık iyice yüzsüzleştiler. Kapıları sert sert çarparlardı. Büyük ihtimal eve girdiğimizde şöyle bir 20-25 bin liralık bir masraf yapılacak gibi duruyor. Krizin en kötü yansıması işte ahlaksızlık. İnsan ekonomik olarak sıkıştığında, açlığa girdiğinde artık ahlak kavramını unutmaya başlıyor. Zaten ahlak dediğimiz şey Maslow'un üst katlarında olan bir olay. Önce karnını doyuracaksın, belli bir refaha geçeceksin, sonra ahlak kovalamaya başlıyorsun. Türkiye'de de mesela zengin mühitler vardır. Düz zenginliklerden bahsetmiyorum bu arada. Eğitimli zenginliğin olduğu muhitler. Buralarda insanlar daha iyi insan olmak için çabalar. Çünkü Maslow'un alt katındaki birçok şeyi çözmüş artık. Halledilmiş onlar. Ama kriz vurunca o katlar yavaş yavaş aşağıya iniyor. Şu son dönemlerde mesela sürekli bir dolandırma haberi görüyoruz. Belli bir suç görüyoruz. Fuhuş arttı, gasptır, kaçakçılıktır, zibilyon tane suç çeşidi yükselmeye başlıyor. Hadi bunları geçtim, bu tarz olaylar yaşanıyor. İnsanlar artık küçük paralar için bile onurunu zedeleyebilecek hareketlere kalkışabiliyor. Bunun da temel nedeni ekonomi. Bunu çözebilirler mi? İnanın hiç bilmiyorum artık. Baştaki değişmeden bu ekonomik sorunun çözülebileceğini düşünmüyorum. Sizin bu konular hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? 25 Mayıs Beşiktaş, 26 Mayıs Sakarya, 30 Mayıs Eskişehir gösterilerime de beklerim dostlar. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.